Herkese merhaba. Yeni bir Her Daim Hareket programıyla enerjik bir şekilde bugün programımıza başlıyoruz. Bugün ne yapacağız? Sıkılaşma egzersizlerimize devam ediyoruz. Bilmiyorum artık hatırlamıyorum kaçıncı bölüm oldu. Ancak sıkılaşmayı azmettik ve başaracağımıza sizler de benim kadar eminim inanıyorsunuz. Bugün yine matımızın üzerinde olacağız. Karın kaslarımızı çalıştıracağız. Tüm vücut kaslarımızı harekete geçireceğiz. Ama önce esneme egzersizlerimizi yapalım dilerseniz. Bugün yapacağımız hareketler biraz zorlu olacağı için kaslarımızı bu hareketlere, egzersizlere hazırlamak istedim. Yine bacağımı uzatıyorum. Sırtımı dik bir şekilde pozisyona aldım. Hafifçe başımı öne eğdim. Geriye ittim. Yana asıldım. Diğer tarafa da aynı şekilde. Sırtımı hiç bozmadan, kamburlaşmadan otururken, çünkü kalçanızın üzerinde oturmak biraz zor olabilir. Ancak bu rahatsızlığı sizler de hissedin istiyorum. Çünkü ne de olsa egzersizlere hazırlama hareketleri yapıyoruz. Hafifçe belimi rahatlattım. Yine bacağımı dizimin yanına getirdim. Diğer tarafa da aynı şekilde ayağımı yerleştirdim. Öne doğru kapandım. Bacaklarımı da kendime doğru çektim. Yerden kaldırdım hafifçe. Ve şimdi asıl egzersizlerimize hazırız. İlk egzersizimiz artık hepinizin bildiği bir egzersiz olacak. Yarım egzersiz yapacağız. Bacaklarımızı hafifçe masa pozisyonuna alacağız. Ama öncelikli olarak üst gövdemizi dilerseniz matımıza yerleştirelim. Kürek kemiklerimizi yere yapıştırdık. Bacaklarımızı kaldırdık dizlerimizden kırık pozisyonda, ellerimizi ensemizden birleştirdikten sonra hafifçe kalkarak boynumuzu sıkmadan, boynumuzu itmeden sadece omuzlarımız yerden kalkıyor. Karnımızı sıkıyoruz. Nefes verip başlangıç pozisyonunda nefes alıyoruz.
Kollarımızı istersek iki yana doğru açıp da itebiliriz. Dilersek biraz daha kapatıp bu şekilde boynumuzu kaldırabiliriz. Ama asıl önemli olan burada boynumuzu zorlayarak itmeye çalışmamamız. Buna dikkat etmemiz halinde hangi pozisyonda mekik çekerseniz kabulümüzdür. Son beş, dört, üç, iki ve son. Yere koydum. Bacaklarımı da yerleştirdim. Ve ilk egzersizimizi böylelikle tamamlamış olduk. on beş tekrar üç set. Şimdi ikinci egzersizimizle devam ediyoruz. Şimdi yine hem üst karın kaslarımızı hem de alt karın kaslarımızı çalıştıracağımız bir egzersiz yapacağız. İlk egzersizimizde biraz daha üst karın kaslarımıza odaklandık. Bacaklarımız sabit kaldığı için şimdi bacaklarımızı da işin içine dahil edeceğiz ve tüm karın kaslarımızı çalıştırıyor olacağız. Bunun için matıma uzanıyorum. Biraz önceki egzersizde olduğu gibi kürek kemiklerimi yerleştirdim. Bel boşluğumu kapattım. Pelvisimi içeri çektim. Hafifçe kaldırdım bacaklarımı. Kollarımı da ensemden birleştirdikten sonra çapraz bir şekilde bacaklarımı ileriye uzatıp dirseklerimle dizime değmeye çalışıyorum. Senkronik bir şekilde yapabilirsiniz. İlla yavaş yavaş yapmanızı gerektirecek bir şey yok. Omuzlarımız yerden kalkmış oluyor. Boynumuzu çok fazla sıkmadan bacaklarımızı ileriye itip başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Son beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça boynumu serbest bıraktım, bacaklarımı indirdim. Karın kaslarım inanılmaz derecede yanıyor şu anda. Nefes almakta bile zorluk çekebilirsiniz. Ancak derin nefesle hem nabzınızı kontrol edebilir hem de hareketinizin devamlılığını sağlayabilirsiniz. Nefes tüm egzersizlerde, tüm yapacağınız hareketlerde çok önemli bir rol oynuyor. Özellikle kaslarınızı çalıştırmak için, yağ yakımını artırmak için bu programda olduğu gibi sıkılaşma egzersizlerini yaparken de nefesinize özellikle dikkat etmenizi öneririm sizlere. Yine on beş tekrar üç set yaptıktan sonra üçüncü egzersizimize geçebiliriz.
Şimdi muhteşem bir egzersiz yapacağız sizlerle birlikte. Bacak kaslarınız çok zayıfsa, yürürken inanılmaz zorlanıyorsanız ve çok çabuk yoruluyorsanız bu egzersizi sizlere özellikle tavsiye etmek isterim. Yürüyüşe çıktığınızda tabii ki bu sizin için faydalı olacaktır ama hemen bandımı aldım, bacaklarıma geçireceğim. Şimdi hareketi anlatırken bir taraftan da göstereyim sizlere. Tabii ki bandınız yoksa bu hareketi yine de yapabilirsiniz ama bandınız varsa bunu yaparken bacak kaslarınızı daha fazla çalıştırabilirsiniz. Şimdi pozisyonumuzu alıyoruz. Omuz ve dirsek hizam aynı olacak şekilde bacaklarımı hafifçe öne doğru uzatıp parmak uçlarımı da serbest bırakıyorum. Böyle de kalabilir, karşıya da bakıyor olabilir, kendinize doğru da çekebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta aslında dizleriniz olacak. Dizlerimizi ne yapacağız peki şimdi? Şimdi ayağımı, ayaklarımı üst üste yerleştirdim. Yapacağımız egzersiz dizimizi yukarı doğru açmak olacak. Şimdi bunu yaparken bir, dış bacaklarınız, kalçanız, basenlerden muzdaripseniz özellikle basenleriniz çalışmaya başlayacak. Dışarı doğru açtığınızda iç bacak kaslarınız çalışıyor olacak. Aynı şekilde kontrol edebilmek için, bantlı yapanlar için özellikle bunu söyleyebilirim. Kontrol etmek için de karın kaslarınız çalışıyor olacak. Tekrar gösteriyorum. Açabildiğiniz kadar. Ama birazcık zorlamanızı istiyorum sizden. Bantsız yapanlar biraz daha kolay olacaktır belki ama bunu yaparken vücut rotasyonunuzu hiç bozmadan, yani karnınız yine karşıyı gösterecek. Hatta bunu yapabilmek için tutabilirsiniz belinizden. Sadece bacağınız yana doğru açılacak. Ben tuttuğumda biraz daha zorlanıyorum. O nedenle elimi öne doğru koyacağım. Tüm bacağınızı hissediyorsunuz çünkü sıkmadan mümkünatı yok, açamıyorsunuz bacaklarınızı. O nedenle sıkarak daha fazla güçlendirmiş, sıkılaştırmış ve aynı zamanda inceltmiş oluyorsunuz. Son beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi bandımı çıkaracağım. Yanlış yapılan birkaç pozisyonu göstereceğim sizlere bu hareket için. Şimdi tekrar aynı pozisyonumu alıyorum. Bacaklarımı koydum. Bunu yaparken yanlış bir, bu şekilde açmadım farkındaysanız. Yani omzum yine yerde kalacak ama benim üst gövdem karşıyı gösterecek. Bu şekilde açıyorum. Zaten bunu yapmak daha kolay olduğu için sizi hiç zorlamayacaktır. O nedenle kalçanıza rotasyon yaptırmıyorsunuz. Rotasyon neydi? Döndürme hareketi. Kalçamızı bu şekilde açmıyoruz. Daha çok bacağımızı, dizimizi dışarı doğru açmaya çalışarak hareketi tamamlamaya çalışıyoruz. Bu yanlış yapılan birinci hareket. İkinci hareket. Yapacağınız harekette diz kapağınız çok fazla içeri doğru dönebilir. Bunu asıl amacımız dışarı doğru itmeye çalışmak. O nedenle dizinizi de içeride bırakacak şekilde değil, dizinizden kuvvet alarak. Dikkat ettiyseniz zaten ben bandı biraz önce diz kapağımın hemen üstüne yerleştirdim. Altına yerleştirmedim. Bu biraz daha zorlaştıracaktı çünkü işimi. Benim asıl geliştirmek istediğim bölge iç bacak kaslarım ve basenlerim olduğu için bandı tamamen diz kapağının üstüne yerleştirmek hem rotasyonunuzu daha kolaylaştıracak, bir taraftan da asıl çalıştırmak istediğiniz bölgeye daha fazla odaklanmış olacaksınız. Bu şekilde iki yapılan yanlış var. Bunlara dikkat ederseniz, eğer mümkünse ayna karşısında kendinizi görerek farkında olarak yaparsanız egzersizi daha kolay farkındalığınız oluşacaktır. Yine bu egzersizi iki tarafa da aynı şekilde yapmanızı istiyorum. on beş tekrar üç set yapacağız ve sonrasında diğer egzersize geçebiliriz. Sıradaki egzersiz kalça egzersizi olacak. Bunun için matımı kullanarak matımın üzerine dirseklerimi yerleştiriyorum. Her iki bölgeyi de sabitlemem gerekiyor. Kalçanızın sabit kalması için hareket ettirmeyeceğiniz bacağınızı biraz daha merkeze almanızı istiyorum. Diğer yapacağımız hareket ise geriye doğru bu kez yukarı kaldırabildiğimiz kadar kaldırıp ileriye doğru bacağımızı itmek olacak. Sanki ileriye doğru ittiğinizde ayağınızın altında bir kutu varmış gibi ya da oradan biri asılıyormuş gibi hissedin. Ona tekme atıyormuşçasına geriye doğru uzatın.
Hareketi yaparken yanlış yapabileceğiniz pozisyonsa yerde kalan bacağınızın merkezden daha dışarıda olması halinde kalçanızın çok fazla hareket ediyor olması olur. Bunu da istemiyoruz. Kalçamız sabit kalacak. O nedenle bacağımızı merkeze yaklaştırarak bacağımızı geriye doğru itiyoruz. Son beş, dört, yere koymadan bacağımızı üç, iki, bir. Yine aynı şekilde diğer bacağınıza da uyguladıktan sonra hareketimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi dilerseniz biraz üst gövdemizi, kollarımızı çalıştıralım ve bugünlük egzersizlerimizi tamamlamış olalım. Sıradaki egzersizimizde hemen direnç bandımın üzerine dizlerimi yerleştiriyorum. Gevşekliğini, sıkılığını kendinize göre ayarlamanızı isteyeceğim sizlerden. Pozisyonumu alıyorum. Şimdi alacağım pozisyonda birincisi parmak uçlarınızı kenetleyebilirsiniz yere. Biraz daha rahatlamış hissedecek bacaklarınız. Başlangıç pozisyondayken omuzlarımı geriye doğru itiyorum. Karın kaslarımı sıkıp bel boşluğumda kapatmış oluyorum. Direkt pozisyonu değiştiğini fark edebilirsiniz. Hafifçe kollarımı geriye doğru itiyorum. Yanlara doğru açmıyorum. Direkt geriye doğru itiyorum. Özellikle arka kol kaslarınızın çalışabileceği bir egzersiz bu da. Karnım sıkı. Karşıya bakıyorum. Pozisyonumu hiç bozmuyorum. Üst postürüm düz bir şekilde. Fark ettiğim an pelvisimi yine içeri çekiyorum. Bel boşluğumu kapatıyorum. Çünkü bir süre sonra farkındalığınız gidecek ve siz asıl egzersizi bel boşluğunuzdan, belinizden kuvvet alarak yapmaya başlayacaksınız. Bizim asıl istediğimiz karın kaslarımızın ve asıl kol kaslarımızın çalışması. Geriye doğru ittim. Birkaç saniye kaldım, bıraktım. Boynumuz düz, omuzlarımız kalkmıyor, kapatmıyoruz kendimizi. Son beş, dört, üç, iki, bir. Ve yine bu egzersizimizde her iki kolu da aynı anda çalıştırdığımız için on beş tekrar üç setle tamamlamış olduk.
Sevgili izleyiciler, bugün yaptığımız egzersizler birazcık ağır gelmiş olabilir. O nedenle egzersizlerin sonuna yine soğuma hareketleri ekleyebilirsiniz. Dilerseniz bu egzersizleri yine sayı ve tekrarlarını değiştirerek kendi vücudunuza, kendi ihtiyacınıza göre güncelleyebilirsiniz. Ama bizim asıl istediğimiz on beş tekrar üç setle kol kaslarımızı, bacak kaslarımızı, karın kaslarımızı, sırt kaslarımızı aynı anda çalıştırıp sıkılaştırmak. Böylelikle bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.